Selam arkadaşlar. Tekrardan hayırlı günler diliyorum. Biz şöyle bir Rotterdam'a geldik yemek yemeye, restorana. Oraya da gidebilir miyiz? Sorsaydık keşke. Buradan da su akıyor. Aha, arkada da park mı gözüküyor? Ne gözüküyor ya? Vallahi güzel yermiş ama o arkada da park mı ne gözüküyor? Aha. Su akıyor. Eyvah, oradan şey yapmayalım. Su soğuk mu acaba? Ha, idare eder. Çok da soğuk değil. Vallahi millet mangal yapıyor galiba burada. Aha, hemen şurada birisi varmış. Aman. Vallahi güzel bir yer. Şöyle biraz kendimizi de çekelim. Gerçekten güzel bir yer. Böyle bir yemek yemeye geldik. Restorana arkadaşlar. Biraz da şu oradan sizlere görüntü alsam. Buradan da gidiyor böyle. Deniz var. Ya da liman var. Daha doğrusu. Bugün burada bayağı bir video çıkar. Uzun zamandır da video gelmiyordu benden. Rotterdam böyle işte arkadaşlar. İlk kez geliyorum desem doğru olur. Gerçekten çok güzel bir yer. Muhteşem. Yerin ismi falan yazıyor Hollandaca. Buradaki su da taşmış da buraya kadar gelmiş iyice. Şöyle. Aha, oradan da geliyor, oradan da bir şey var. Ulan yemek gelirse.
Buradan yer var, yol var. Buradan. Şöyle biraz sizlere görüntü alayım. Hollanda'dan. Burada da yol mu varmış? Ne varmış? Aa, burada park. Öyle. Vallahi güzel. Çok güzel, mükemmel bir yer. Tekrar geri dönelim. Arkadaşların yanına. Çöpü de var. Vallahi yazın gelmek için tam ideal bir yer. Çok güzel bir yer. Ha, ilk başta içeceklerimiz gelmiş arkadaşlar. Daha makarnamız gelecek. Gelmedi henüz. Sizlere biraz çiçekleri falan çekeyim. Gerçekten güzel bir yer. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Rotterdam turumuz devam edecek. Biz bir karnımızı doyuralım. Ondan sonra tekrardan kameramı açarım arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.